Arkadaşlar merhaba. Bugün çok üzgünüm. Neden derseniz Edip abimiz rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Nurlar içinde uyusun. Cennetin baş köşesinde olsun. Dimdik ayaktaydı. Dimdik, eğilmedi. Çocukluğumuz kendisinin türkülerini dinleyerek yetiştik. Gençliğimiz, ergenliğimiz. Bir gerçek var, ölüm. Gerisi yalan. Rahmetli Aşık Veysel ne demiş? Uzun ince bir yoldayım. Doğduk, geldik, bir top bez aldık ve geri gittik. Rüya gibi. Arkaya bakıyorsun. 58 sene olmuş benim de. Bakıyorsun. Sadece bir. Maalesef. Onun için arkadaşlar, yaşarken birbirimize değer verelim. <clears throat> Birbirimizi sevelim, sayalım. Birbirimize yardımcı olalım her konuda. Edip Akbayram derdi ki rahmetli Mahsuni'ye çağımızın Pir Sultanı derdi. Gerçekten de öyle yani. Hiçbir şeyden korkmayan, eğilmeyen, dimdik duran insanlara gerçekten hayranım yani.
Özür dilerim. Oy, oy, Ahmet Kayalar, Edip Akbayramlar, Mahsuniler, Pir Sultanlar, Aşık Veyseller, Neşet Ertaşlar, bunlar hep bizim değerlerimiz. Kimisi yarine sevdalandı, kimisi halkına sevdalandı, kimisi yoluna sevdalandı. Bunlar hep bize müziği sevdiren insanlar, bu kültürü sevdiren insanlar. Bunlar ölümsüz yani. Ölümsüz olmak böyle bir şey işte. Eser bırakacaksın. Bir eser bırakacaksın ki ölümsüz olduğun ortaya çıksın. Hepsine Allah'tan gani gani rahmet eylesin. Cennetin baş köşelerinde olsunlar. Hepsini çok seviyoruz. Çok sevdik, çok seveceğiz, unutmayacağız.
Peygamberimizden başlayarak Ali'den, Veli'den, Mustafa Kemal Atatürk'ten, bütün yazarımızdan, çizerimizden, kültürümüzü devam ettiren, bizi özgürlüklere taşıyan insanların her birine teşekkür ediyorum. Her birine. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da uzun ömürler, sağlıklar diliyorum. Herkesi çok öpüyorum, insanları çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Duygularım böyle. Teşekkür ederim, sağ olun.